Ali Nazik için malzeme listemiz. 500 gram dana kıyma, 4 adet közlenmiş patlıcan, 1 adet kuru soğan, 2 adet kırmızı biber, 2 adet yeşil biber, 2 diş sarımsak, 1 su bardağı süzme yoğurt, 3 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz. Servis önerisi 5 dal maydanoz. Ali Nazik, Ali Nazik, Ali Nazik, Ali Nazik, Ali Nazik, Ali Nazik. Ay, Ali Nazik yapacağız. Nasıl başlıyoruz Olga?
Şimdi önceden patlıcanları sanırım közlenmiş oldunuz.
Evet bebeğim.
<laughs> Ellerinize sağlık.
Teşekkürler. Sen gelmeden önce hazırlık yaptım. Hemen patlıcanları közledik ekiple beraber.
<laughs> Harikasınız. Bununla ilgili ne yapıyoruz? Geniş bir kase alıyoruz.
Tamam.
Sarımsaklı yoğurdu hazırlıyoruz ve patlıcanla birlikte karıştırıyoruz. Kenarda bekletiyoruz o şekilde.
Tamam. Önce bunu yapıyoruz.
Aynen öyle.
Patlıcanı sarımsakla yoğurtla karıştırıyoruz. Haydi başlayalım.
Tamam.
Yoğurdumuzu koyuyoruz. Ben patlıcanları közlemiştim sevgili Olga için. Hazırladık efendim. Buyur.
Harikasınız. Şimdi sarımsağı içine rendeliyorum. Tabii ki ezilebilir de ya da ince ince kıyılabilir.
Hı hı. İnce ince kıyılır hareketi bu mu?
<laughs> Ya gibi gibi.
He? <laughs> Harika. Süper. Tamam, bendensin. Program harika geçecek. Mutfağımdaki bugünkü tarifler harika geçecek. Çünkü ben bütün yemekleri konuşturuyorum ve onları dans ettiriyorum. Ne istedin?
<laughs> Şimdi birkaç kaşığı alalım.
Tamam.
Tamam. Bunu size veriyorum. Sarımsaklı yoğurdumuzu karıştırıyoruz.
Hı hı.
Böylece sarımsaklı yoğurdu oluşturmuş oluyoruz. Ve içine daha önce hazırladığınız patlıcan aktarıyorum.
Evet. Hı hı. Olga'nın hem Türkçesi çok güzel hem de Türk mutfağına, mutfağa çok hakim biri. Ben bayıldım ve sizinle buluşturduğum için de çok mutluyum hanımlar. Evet işte bu. Bak öğrendik işte mevzuyu. Şimdi Ali Nazik için önce sarımsaklı yoğurtla patlıcanlarımızı, közlenmiş patlıcanlarımızı birleştirdik bir kasede. Ve sevgili Olga dedi ki onlar şöyle bir kenarda dursun, bizi beklesin dedi.
Aynen.
Evet ve sıra geldi.
Devam edelim. Şimdi soğan, yeşil biber, kırmızı biber çok ince yemeklik doğradıktan sonra sırayla kavuracağız.
Kavuracağız. Hemen başlamak istiyorum çünkü çok heyecanlanıyorum Ali Nazik için.
Tamam.
Seni konuşturacağım ama.
Olur.
Yani evet, yani ilerleyen zamanda yemek yaparken muhakkak hikayelerini dinlemek istiyorum şekerim.
<laughs> Olur, konuşurum.
Tamam.
<laughs> Siz ne istersiniz?
<laughs> Ay teşekkürler.
<laughs> Tamam. Ben soğandan başlıyorum.
Hı hı.
Bu arada ağlamamak için soğanı ince doğrarken hem soğanı güzelce yıkıyoruz hem de arada bir bıçağı soğuk suda ıslatmamız lazım. Evet, böyle bir tüyo vereyim.
Allah Allah.
Acı olursa soğan.
Aa.
Umarım sizin soğanınız acı değil.
Ay bilmiyorum, bakacağız ama ben şu an şoktayım.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Başlayalım mı?
Tabii ki lütfen. Ah Olgacığım, ah Olgacığım, ben sana nazar değdirdim <laughs> güzelliğine. O yüzden eldiven taktık, hemen hallettik, iyisin değil mi?
Öyle demeyin. Sayenizle iyiyim ama. Hiç merak etmeyin.
Ah tamam. Evet, biz böyle her türlü önlemi almıştık zaten.
<laughs>
Hiçbir şey olmadı. Gayet güzeliz.
Yok, iyiyim, iyiyim. Sıkıntı yok.
Tamam, çok sevindim iyi olduğuna. Biberlerimizi doğradık. Şimdi kırmızı biberimizi doğrayacağız.
Kırmızı bibere geçiyoruz.
Tamam. Patlıcanımızı hazırladık.
Aynen.
Sarımsaklı yoğurtlu. Biberlerimizi doğradık, soğanımızı doğradık. Ellerine sağlık. Muhteşem şekilde <laughs> doğradın. İnce ince, küçük küçük. Gerçekten tebrik ediyorum. Çok hakim olduğun belli. Maşallah. Ben şimdi izninle tavayı artık tenceremizin altını yakalım. Değil mi?
Aynen.
Tereyağı mı koyuyoruz?
Orta ateş olsun.
Orta ateş olsun. Tamam. Tamam şefim.
Evet.
Tabii ki.
<laughs>
Orta ateş olsun. Buyursunlar.
Tamam. Ve tereyağı ilave ediyoruz.
Evet.
Aynen.
Hı hı.
Eritmesini birazcık bekleyelim.
Tamam, biraz erimesini bekleyeceğiz. Birazcık şöyle ısınsın iyicene.
<laughs> Aynen öyle. Kızdırmıyoruz ama tereyağı olduğu için.
Tamam. Tamam, yağı kızdırmıyoruz. Bize kızmasın. Tamam mı? Bize kızmasın. Şöyle erisin. Ne yapacağız? Sen aşamayı anlat.
Sırayla soğan, yeşil biber ve kırmızı biber ilave edip tencerenin içine soteleyeceğiz.
Kırmızı biber. Soteleyeceğiz.
Evet.
Hı hı.
Ondan sonra kıyma ve salça.
Kıyma ve salçayı ekleyeceğiz.
Hı hı, aynen.
Efendim harika bir Ali Nazik yapıyor sevgili Olga bizlere. Orta ocağımı alıyorum. Ocağım da ocağım, ocağım da ocağım. Çok seviyorum vallahi.
Ama çok güzel ocağınız var.
Çok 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 güzeldir.
Ben mutfağınızı bayıldım.
Teşekkür ederiz yani.
<laughs>
Ha, sevdin mi dekorumu falan?
Yani keşke evimde olsa. <laughs>
Ay hemen söyleyelim. Eşim burada. Hemen ben söyleyeyim. <laughs>
Soğanı ilave ediyoruz. Ondan sonra biberler.
Tamam.
Efendim şimdi soğanımızı kavuruyoruz. Güzelce açtık ocağımızı.
Aynen.
Oh harika.
Hafif yumuşayana kadar.
Tamam. Soğanları hafif böyle eldireceğiz. Soğanlar eldi. <laughs> Soğanları eldireceğiz. Karadeniz'de bizim öyle derler. Ha bu soğanları birazcık elsin. Yani <laughs> birazcık yumuşasın. <laughs> Soğanlarımız çok güzel eldi, kavruldu.
Evet. O zaman
Şimdi biberi koyarız. Arada bir Karadeniz şivesi geçiyor.
aynen öyle.
Sen de bana Rusça konuş. <laughs> Ay sağ ol. <laughs> Verdim gitti kaseyi. Bir ben alıyorum.
Birbirimize yardım edelim.
Evet bir ben alıyorum, bir o alıyor. Harikasın.
Yani bir iki böyle kavurup
Rusça peki biber nasıl değil? Mesela ne diyeceğiz?
biber için перец.
Biber. Perets. Perets.
<laughs>
<laughs> Başka domates. Ha, bir kırmızı biber de aynı.
Красный перец. <laughs> Biraz zor değil.
Huu! Krasny perets.
<laughs> Şimdi ilave edelim.
Krasny perets ilave ediyoruz. Yani kırmızı biber. <laughs> Oh la la. Evet. Evet tatlım. Teşekkür ederim Olga.
Tamam, tamam.
Sağ ol.
<laughs>
Amanın da amanın biberlerime gel. Ne kadar da güzel kavruluyorlar.
Harika oluyor. <laughs>
Çok güzel oluyor. Biberlerimiz, soğanlarımız kavruluyor.
Evet ama birazcık daha ister.
Birazcık daha ister ne?
Yumuşamasını birazcık istiyorum.
He tamam. Tamam, bunları peki Rusça nasıl söyleyeceğiz?
Rusçası nasıl söyleyeceğiz? Лук и перец пассируем хорошенько.
Şimdi diyor ki biberlerle soğanları kavuruyoruz. O kadar da güzel kavuruyorsun ki vallahi seni hayranlıkla izlerim diyor. <laughs> Başka ne dedin? Tercüme.
Потом мы добавляем фарш, ну и, естественно,
Da, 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 da.
томатную пасту. <laughs> Sonraki adımları anlattım.
Şimdi sonra dedi ki, kıymayı koyacağız dedi ve biber salçasını ekleyeceğiz dedi.
Evet, bu arada koyalım.
Gördüğünüz üzere.
Bence zamanı geldi.
Aman da aman.
Evet.
Kıymalarımızı da koyalım ha böyle. He. Burada da ne kadar çok kıyma var. Bizim ekip de coşmuş ha bugün vallahi. <laughs> Hepimize yetecek kadar. Sen burada şey yapabilirsin, sağ ol.
Evet, ben hepinizi düşündüm. <laughs>
Aynen. Ben senin Ali Nazik'e tutulmuş olmana ayrı bir tutuldum. Çünkü Antep'e gitsen yani Ali Nazik yapacağım de ve bir güzel sevgili eşini, sevdiklerini bu muhteşem tariflerinle mutlu et. Vallahi harikasın, daha ne olsun. Ben zaten söylemiştim programı açarken de. Efendim kalbinize giden yol bu mutfaktan geçiyor.
Sevgili izleyicilerimiz de bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. Yaptıkları tariflerin hepsinin fotoğrafını çekip bana gönderiyorlar sevgili Olga. Ve yeni yeni şeyler deniyoruz burada.
Ya. Yani ben hep şu taraflardayım. Yani bugünlerde vakit çok önemli olduğu için tariflerin basit olması bence en önemli nokta.
Evet.
Yani çünkü vaktimiz yok yani o kadar yemek yapmaya.
Doğru. Evet, çok doğru.
İkincisi malzemelerin pratik olması. Yani herkesin ulaşabileceği malzemeleri.
Evet. Hı hı, hı. Her bütçeye uygun, herkesin alabileceği malzemelerle.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Harika. Geleyim mi, bir bakayım mı?
Şimdi kıymamız oldu olacak.
Tamam.
Böyle birkaç saniye kaldı.
Tamam.
Arkasından salça ekleyeceğiz.
Tamam hayatım.
Tamam mı?
Sen birazcık sıcaklamışsındır. Ben geçeyim, devralayım.
Tamam, tabii.
Sen bana salçayı ver. Bence harika oldu. Ali Nazik yapıyoruz ve bence Olga'nın tarifi gerçekten çok pratik sevgili hanımlar. Gördüğünüz üzere zaten iç malzemesini hazırladık ve soteliyoruz her zaman yaptığımız gibi. Birçok yemekte, ana yemekte yaptığımız gibi. Sonraki...
Salçanın kokusu çıktıktan sonra baharatları ilave ediyoruz.
Evet, güzel. Tamam, sen söyle bana şekerim, ne kadar tuz, ne kadar karabiber?
Şimdi bir tatlı kaşığı kadar tuz koyuyoruz.
Tamam.
Bir çay kaşığı kadar karabiber ve bir tatlı kaşığı kadar kırmızı pul biber. Ama çok acıysa birazcık daha azaltabiliriz.
Benim ölçüm bu.
Hı.
Tahsin şefimle anlaştığımız üzere. Tuzu koydum. Kırmızı pul biber koyuyorum.
Pul biber. Aynen öyle.
Sen dedin ki bunu biraz fazla olabilir mi tuz ya da biber?
Yok, çok acıysa fazla koyma.
Tamam, gerek yok.
Ama şöyle bir şey var, yani acı seviyorsanız.
Evet, herkes istediğine göre.
Evet. Yani tuz da aynı şekilde, karabiber de aynı şekilde.
Tamam.
Yani baharat olarak sadece bunlar üç kullanıyoruz.
Tamam.
O kadar.
Hı hı. Ben bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kırmızı pul biberi ilave ettim. Ama sevgili Olga der ki isteyen gönlüne göre hangi baharatı daha çok seviyorsa elbette acılık oranı olarak ekleyebilir der. Olgacığım bence harika bir şekilde kavruldu. Baharatları da attık. Artık altını kapatıyorum.
Evet, kapatın, direkt servisimizi yapalım.
Oh süper, tamam.
Hı hı. Aynen, ben bir tabağa alayım.
Tamam.
Öncelik olarak biz hazırladığımız yoğurtlu patlıcanı en alta koyuyoruz.
Hı hı. Efendim közlenmiş patlıcan, evet közlenmiş patlıcan, yoğurt ve sarımsak var içinde.
Közlenmiş, evet. Aynen öyle.
Oo şahane oldu ya.
Şöyle birazcık yer açalım.
Hı hı.
Kıyma için bol bol olsun.
Aldım bunu.
En ortasına da kıymayı yerleştiriyoruz.
Tamam.
Harcımızı koyduk.
Ve en son birazcık maydanozla süsleyelim.
Tamam, yapalım.
Ve yemekte en önemli bence sunum. Yani tabağımız zaten güzel, yemeğimiz müthiş.
Tabii. Evet.
<laughs> Ve son dokunuşlarla.
Ve afiyet olsun. Alkışlıyoruz Olga'yı. Bence ilk tarifi gayet başarılıydı. Sadece şöyle çok küçük bir özet yapacağım hemen. Efendim soğanlarımızla biberlerimizi hemen kavurduk, kıymamızı koyduk, biber salçamızı koyduk. Önceden közlediğimiz patlıcanlara yoğurtla birleştirerek, sarımsakla birleştirerek altına bir sos döşedik. Ve üzerine de yapmış olduğumuz iç malzemeyi, ana yemeğimizi böyle gördüğünüz üzere tabakla servise sunduk ve Ali Nazik bitti bile.